Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bu defa ODTÜ Devrim Stadyumu'na hoş geldiniz. Eski bir ODTÜ'lü olarak burada olmaktan gurur duyuyorum. Bu defaki konumuzu tahmin etmeye çalışacaksınız şimdi. Devrim diyeceksiniz, belki de ah keşke diyeceğim ben. Ama bu seferki sporla ve sporcu gençlerimiz ve çocuklarımızla ilgili olacak. Onların karakter gelişimini acaba spor yoluyla nasıl sağlarız anlamında olacak. Spor kelimesinin Latince kökenine gittiğimizde bir başka anlam ya da benzer ama farklılıkları da içeren bir anlam buluyoruz. Oyalanma, hoşça vakit geçirme orada baskın geliyor. Acaba rekabet ortaya çıktı da mertlik mi bozuldu? Peki öyle demeyelim de rekabetin de nasıl kullanıldığına bakınca değişiyor olay. Peki spor niye gerekli çocuklara ve biz koçlar, eğitmenler, anne babalar olarak nasıl destek olabiliriz onlara? Her şeyden önce spor yapıyor olmaları ya da bir takımın içerisinde var oluyor olmaları onları öyle geliştirici bir faktör ki karakterlerini de bu sayede oluşturuyorlar ve ileride bir zaman, ki ben çokça karşılaşıyorum, spor kökeninden gelen kişilerle iş hayatında karşılaştığımda doğrudan tahmin edebiliyorum. Diyorum ki siz daha önce spor yaptınız mı? Takım sporu yaptınız mı? Eğer onu hakkıyla yapmışsa bir kişi, evet yanıtını almak benim için şaşırtıcı olmuyor. Çünkü paylaşmayı biliyor. Çünkü dürüst ve adil olmayı biliyor. Çünkü açıkça konuşmayı biliyor ve bütün bunları yaparken de dengeleri sağlamayı biliyor. Bir takımın ruhunda ne olması gerektiğini biliyor. Bu saydıklarım neler mi? Bu saydıklarım aslında karakterin tanımı diye baktığınızda alt çizgi olarak karşımıza gelenler. Karakterin tanımını yapın dendiğinde pek çok şey söylenebilir ama özellikle bilim adamları da bu konuda netleşmemişler ama çok net söylenmesi gerekenlerden birisi dürüstlük, bir diğeri adil olabilmek, bir diğeri saygı, bir diğeri etik değerler, bir diğeri paylaşabilmek, bir diğeri ise işbirliği yapabilmek. İşte tüm bunları yaparken ve söylerken sporu başarabilmek bir başka parçası oluyor. Ama biliyor musunuz ki o küçük çocuklarımız spora başladıklarında asıl kaygıları rekabet etmek, sayı yapmak ya da kazanmak olmuyor. Asıl kaygıları ya da istekleri birlikte kendi yaşıtlarıyla veya akranlarıyla birlikte hoşça vakit geçirmek, eğlenmek ve paylaşmak üzerine oluyor. Diğerleri sonradan geliyor. Bizim eğitimimizde de sonradan gelebilmeli. Ve çok önemli başka bir şey yine eğitimimize katabilmeliyiz. Her çocuk farklıdır. Her kişi farklı olduğu gibi. Ve çocuklar mini birer yetişkin değillerdir.
Onlar kendi yaşlarına göre, fiziksel yaşlarına göre, psikolojik yaşlarına göre bambaşka gereksinimlere sahipler. Beklentilere de aynı şekilde. Ama hikaye nerede bozulmaya başlayabilir biliyor musunuz? Eğer o çocuklara taşımaları gerekenden daha fazla yükü yüklüyor isek, bunu bir koç olarak yapıyor isek, bunu anne baba olarak yapıyor isek veya eğitmen olarak yapıyor isek dengelerini bozabiliriz. O zaman onların sergiledikleri veya benim hedefim diye gösterdiklerinin aslında onların değil, bizim gerçekleşmemiş, onlar üzerinden gerçekleştirmek için çaba sarf ettiğimiz bir takım hedefler olduğunun farkına varacağız. Oysa yapmamız gereken dinlemek, duymak ve farklılıklarını değerlendirerek, değerlendirmeye alarak, pedagojik ögelerden faydalanarak onlarla iletişim kurmak. Her birinin yaş diliminde ama fizyolojik ve psikolojik yaş diliminde farklı ihtiyaçlarını bilmemiz gerekiyor öncelikle. Ne mi yapacağız? Bundan sonrası da gelecek. Bir süre sonra, az sonra. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.